Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bulgurlu ıspanak yemeği yapıyorum. Ben malzemelerimi hazırladım. Burada yedi yüz gram ıspanağım var. Ben onu daha önceden pazardan aldığım zaman fazlaca alıyorum ve bu şekilde doğrayıp yıkayıp suyunu da süzdürdükten sonra poşetler halinde pişireceğim kadar dondurucuda saklıyorum. Pırasayı da bu şekilde yapıyorum. Sizler de bu şekilde yapıp hazır bir şekilde pişirebilirsiniz. Ben soğanı da fazla kaldığı zaman, fazla doğradığım zaman bu şekilde poşetlere doldurup dondurucuya atıyorum. Sizler de bu şekilde çalışanlar fazlaca sebzeleri alıp doğrayıp yıkayıp suyunu süzdürdükten sonra pişireceğiniz kadar poşetlere bölerek dondurucuda saklayabilirsiniz. Bu şekilde çiğden sakladığımız zaman hiçbir şekilde dondurucu tadı olmuyor. Burada yarım kase bulgurum, bir kase yazdan yapmış olduğum domates sosum, bir yemek kaşığına yakın karışık biber domates salçam, pul biber, kırmızı toz biber, karabiber ve bir tatlı kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı da tereyağım ve ayçiçek yağım var. Tenceremi ocağıma alıyorum ve tencereme üç yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı ilave ediyorum. Ve üzerine doğramış olduğum soğanlarımı ilave ederek iyice soğanlarımı kavuruyorum. Dilerseniz pirinçli de yapabilirsiniz ama ben sarımsaklı yoğurt ilave edeceğim için bulgurlu yapıyorum. Soğanlarım kavrulduktan sonra salçamı ilave edip çiğ kokusu gidene kadar salçamı da kavuruyorum.
Salçamı kavurduktan sonra da domates sosumu ilave ediyorum. Domates sosum pişmiş olduğu için fazla kavurmama gerek yok. Ve ardından ıspanaklarımı ilave ediyorum ve yüksek ateşte kavuruyorum. Ispanaklarım dondurucudan çıktığı için çok su salabilir ve bu çok su salmaması için yüksek ateşte kavuruyorum. Ispanaklarımı da ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı tereyağımı da ilave edip kavurmaya devam ediyorum. İyice kavurduktan sonra baharatlarımı ve tuzumu ilave ediyorum. Baharatlarımı da iyice karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıp biraz kavrulmaya bırakıyorum. Ispanaklarım kavruldu ve üzerine ayırmış olduğum yarım kase bulgurumu ilave ediyorum. Çok az da su ilave ederek pişmeye bırakıyorum. Bulgurları hiç karıştırmadan bu şekilde bırakıp tenceremin kapağını da kapatıp tekrar bulgurlar pişene kadar yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Ben pul biber ilave ettim. Biraz daha acı olmasını istediğim için siz dilediğiniz kadar baharat ilave edebilirsiniz. Yemeğim pişti. Ocağımın altını kapattım ve biraz soğumasını bekliyorum servis etmek için. Servis için de sarımsaklı yoğurt hazırlıyorum. Ve pul biberle üzerini süslüyorum.
Beni buraya kadar izlediyseniz videoma yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Bilmeyen arkadaşlarımız için de söylemek istedim. Şimdiden yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.